Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. European War 6 1914 Fetih Modu serimiz Bulgaristan ile devam ediyor. <clears throat> İlk bölümümüzde Balkanları ve İtalya'yı ele geçirmiştik. Yani kısmen ele geçirdik. Yine ele geçirebiliriz diye düşünüyorum. Videomuz devam ediyormuş. Burada işler biraz iyi gidiyor gibi. Çok iyi de gitmiyor yani. Buradaki müttefiklerimiz biraz zor durumda ama üstesinden gelecekler gibi. Biz de İtalya'yı aldık. Fransa'ya doğru ilerliyoruz. Oradan da en son yine Portekiz alır büyük bir ihtimal. Aslında Age of Civilizations 2 gelecekti ama ben Bulgaristan serisini çekmek istedim. Aslında daha çok yine European War 6 serileri gelecek. 1914 diyelim biz onu. Bunu biz nereye çekiyorduk acaba? Moskova yanına çıkıyorduk galiba. Bunu da böyle direkt şuraya gönderelim. Kendi kendine gitsin. Şimdi bir tur geçerek başlayalım abi. Bakalım ne olacak. İtalya buradan asker çıkarır mı dedim. Çıkardı. Zaten çıkarmasaydı hatırım kalırdı. Bu da orada bitti. Ve burası bize ait. Milan'ı da aldık. Harika. Ötesi bir şey oldu. Şimdi bakalım ne yapabiliriz. Bu buraya gidiyor. Bu da şu Osmanlı'ya yardım edelim. Niye çok az vuruyorsun ya? Bunlarla nereye gidiyorduk abi? Bunlarla da Rusya'nın üzerine gidiyorduk ama sonra fikir değiştirdik. Almanya'ya yardıma gidiyoruz. Gidelim bakalım Almanya'ya yardıma. Aslında burada kabilelerin yardıma ihtiyacı var ama biz yine bildiğimiz yollardan devam edelim. Geçelim turumuzu abi. Gelirimiz de güzel gibi duruyor şimdilik. Aslında biraz daha geliştirmek şart. Burada bakalım ne var. Devam. Burada. Evet. Çiftlikleri falan geliştirelim. Biz ilerleyen zamanlarda ya lazım olacak. 258 oldu.
Şurada bir biz liman kuralım. Şu geliştiremiyoruz fazla. Bir destroyer alacaktım diyor ama o da olmadı. Gayet güzel vurdu. Orayı da alır zaten onlar. Biz ne yapıyorduk? Şununla bir Turin'e vuralım. Gidelim, bunu da bunun yanına çekelim. O da orada zaten neredeyse işi bitecek gibi duruyor. Neyse, bunlarla yine yardıma gidelim. Burada güzel bir tank çıkarmışlar. Acaba bizde tank yoktu değil mi? Hayır, bizde tank yok. Senin Bulgaristan'ın tankı yok ki. Beni çıldırtmak mı istiyorsun? Bulgaristan'ın tankı yok. Neden yok acaba? Bir bilebilseydik. Çok iyi olabilirdi. Korsika'yı da alabiliriz ama neyse, dursun o şimdilik. Şunlarla bir vuruş yapalım. Fransızlar da güneye inmeye başladılar. Burada Münih falan. Zor da. Daha kaç tane alma hakkım var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 tane daha general alma hakkım var. Onu da iyi bir şekilde değerlendirebiliriz. Onu daha 130'u daha önce vursaydın daha iyi olurdu. Ama nerede yani? Niye vurmuyorsun? Yani şunları bir yükseltelim. Bize ileride çok yardım edecek. Donetsk'i alsaydık iyiydi. Gerek yok. Devam edelim. Hele şükür benim yardımımla orayı aldılar yani. Zor bela orayı da almış oldular. Turin'i ortadan kaldıralım. Ne var? Gaz maskesi var ama biz bir şey alalım ya. Şöyle Zeppelin kullanalım biraz. Zeppelin niye almıyoruz? Ağır makine alalım. Ve şu Robert Lee'yi alalım abi. Bize lazım olacak çünkü.
Başka ne alalım? Burada ne vardı? İnşa edemiyoruz. Endüstriyel alanı alalım biraz. Çünkü sıkıntıdayız öyle. Tamamdır. Gayet iyi gidiyoruz. Bizim kabileler de iyi gidiyor. Aslında güzel. 3 kişinin canını kolayca almış olduk. Rusya zaten bitiyor şu anda. Almanlar zor durumda. Almanların biraz yardıma ihtiyacı var. Buradan da bir şey çıkartamıyormuşuz. Buradan materyalimiz yok. Gerçekten kötü durumdaymışız. Bunlardan başka ne seri gelebilir arkadaşlar? Bir arkadaşımız çok istiyordu. İşte abi bir düşman kaldığında işte birisine savaş ilan et, şöyle yap, böyle yap. Yapabilirim belki hiç müttefik olmadan olabilir diye düşünüyorum. Belki yapabilirim öyle bir şey. Hiç müttefiksiz bir challenge yapabiliriz. Neden olmasın? Hiç müttefikimiz olmadan ne kadar dayanabiliriz gibi hesabı olabilir. Neden olmasın ki? Oraya bir alalım abi. Bunu Korsika'ya çıkartalım. Bize lazım olacak. Şuradan yine bir Zeppelin alalım. Zeppelin bize çok lazım çünkü. Gelirimiz 287 oldu. Turin'de bir şey geliştirebilir miyiz? Geliştirememişiz. Yapacak bir şey yok orada o zaman. Buralarda ne var? Burada bir şey yok. Turumuzu geçebiliriz. Barışa yanaşmaya çalışan biri. Kimmiş o? İtalya'dır muhtemelen. Aynen İtalya. İtalya alışkın zaten bu durumlara. Genel olarak İtalya için sıkıntı olmaz. İtalya çabuk pes eden bir ülke.
Bir destroyer alalım yanına. Daha rahat gidebilirsin. Bununla da Saratov'a doğru gidelim. Saratov bizim için üs olsun yani. Gerçi burada yapacak bir şey yok artık. Şöyle Fransa'nın üzerine yavaş yavaş gidebiliriz. Aslında hangi ülkeye alsak tankı olmuyor ya. Tankı olan ülke sınırlı yani. Şöyle videoyu 15-20 dakika arasında tutmayı düşünüyorum ama çok daldığımız için uzuyor bazen bu süre. Burada bir Nurettin Paşa'yı alabiliriz. Marsilya'yı biz bir bombalayalım abi. 204 canı varmış daha. Şöyle. Metz'e doğru ilerleyelim. Aslında Brüksel'i de alabiliriz. Biraz zor ama imkansız da değil bence. Napoli'den bir yeni piyade çıkartalım. Buradan yine bir Zeppelin alabiliriz. Zeppelin alalım. Tamamdır. 3 tane de gaz maskemiz var. Bize kolay kolay bir şey yapamazlar diye düşünüyorum. Dağlık alan, dağların arasından geçmek zorundayız. Osmanlı Devleti iyi durumda ama. Şehirlerin hepsi gelişik. Evet, Marsilya bizim oldu. Güzel. Ben Nurettin Paşa'yı da buraya gönderelim. Yardımcı olsun. Bunu da Palermo üzerine gönderelim. Çünkü bize Palermo'yu almak lazım. Şimdi Rusya seferine çıkarabiliriz.
O 198 vurdu. Gerçekten mükemmel bir sonuçtu. Ben piyade alalım bir tane. Orada yok olacaktı zaten. Yapacak hiçbir şey yok. Brüksel'i ben alabilirim belki. Ve orada güzel bir üssümüz olur. Hemen bir tur geçelim. Tunus'u alın artık. Değil mi? Hazır asker de çıkarmadı oradan. Evet. Tunus da bizim taraf oldu. Ama yalnız burada Portekizler çok iyi ilerliyor. Palermo'yu bombalayalım abi. Nurettin Paşa da Korsika'yı çıkarttık. Tamamdır. Da buradan bir liman inşa edebiliriz ve frigate alalım bir tane. Lyon'u biz bombalamaya başlayalım. Buradan bir milis alalım. Onun canı az kaldı orada ya. Neyse. Diğer askerimiz nerede bizim? Bismarck burada. Nereye kayboldu diyecektim. Bismarck. Tamamdır. Şimdi bakalım. Biz zaten Rus seferindeydik. Saratov'u bir bombalayalım. Saratov bizim kritik noktamız. Onu alırsak gayet iyi olabiliriz. Bir turumuzu daha geçelim. Bu serimizin ismini ne koyabiliriz acaba? Şuradan Zeppelin'i bir kullanalım abi. Evet, Korsika bizimdir. Bizimdir ve bizim kalacak. Ne güzel. Şu Venedik'i de alabilseydik iyiydi. Ama neyse. Burada Avusturya'nın şehri var. Ama gayet güzel İtalya'nın fethini tamamladık. Bu da olumlu bir şey yani.
Lyon'u ele geçirmelerine yardımcı olalım. Başka bir de bir Rus seferindeydik. Oho, Saratov'u onlar ele geçirmiş. Biz ne yapacağız yani? Bize hiçbir şey bırakmadınız. Brüksel'i ele geçirmişler. Bari tekrar düşmesine izin vermeyelim orada. Değil mi? Şuraya bak. Portekiz amma adam gönderiyor ya. Bu kadar nereden bulmuşlar bu adamları? Çok ilginç. Battleship alalım. Savaş gemisi. Ve yolumuza devam edelim. 16. dakika oldu. 17'ye gidiyoruz. Gayet verimli bir video oldu arkadaşlar. Biz yolumuza devam edelim. Müsaadenle dayı, ben bu Lyon'u bir alayım. Çünkü sen bir amaç sarf etmedin yani. En çok zararı gören benim burada. Topçu alalım bir tane orada. Güzel. Orayı da yavaş yavaş bitiriyoruz. Moskova'ya doğru emin adımlarla ilerliyoruz şu anda. Bizim için iyi. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Gayet iyi gidiyoruz yani. İtalya'nın fethini tamamladık. Ardından da Fransa'ya doğru ilerliyoruz. Bakalım bir sonraki serimizde ne olacak? Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.